Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla hoş geldiniz arkadaşlar. Kaç gündür PUBG Mobile videosu atmıyordum. Bugün ben atayım dedim arkadaşlar. Bugün yapacağımız config çok güzel arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi envantere de geliyor. Emojilerle bir girelim arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, envantere de geliyor böyle. Bakın arkadaşlar. Size daha fazla çıkabilir. Biz de böyle. Arkadaşlar bakın yazıyor. Altında yazıyor bir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Seslerini duyuyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kapatalım sesini. Çünkü duyamazsınız yani sesini. Maskeli mecum var arkadaşlar. Zırhlı avcı. Bu var arkadaşlar. Maskara var. Ondan sonra karanlık suikastçı. Bu var. Üçüncü sezon da var herhalde. İkinci sezon vardır da arkadaşlar, bizde yok. Onlar var. Kung Fu. Bir de bu var arkadaşlar. Benim en beğendiğim arkadaşlar bu. Size daha çok çıkabilir. Arkadaşlar hemen o zaman uzatmadan yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, buradan geliyorsunuz, bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Benim kanalıma gelebilirsiniz, linkini vereceğim. İndirdikten sonra arkadaşlar hemen buradan Zarchiver diyorsunuz. Emojiye basıyorsunuz. File'ı alıyorsunuz. 32 bit arkadaşlar, 64 bit için yok. Onu da söyleyeyim. Kopyalayıp Android OBB Android OBB com.rax com.tencent ig buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Fazla tutmayalım. Yani gösterdik göstereceğimiz kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bir de bilgilendirme olsun arkadaşlar. 130 100, 200 abone olmamız neredeyse bir yani fazla biraz az, biraz az değil ama çok da değil. Lütfen abone olursanız sevinirim. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.